Herkese merhaba, ben Sinem. Bugün taşınacaklara üç tane sadeleşme önerim var. Ee, aslında sadeleşmek neden bu kadar zor diye düşündüğümüz zaman eşyalarla herhangi bir fiziki bağımız yok. Her şey kafada biliyorsunuz. Biz duygusal olarak bağlanıyoruz ya da çok para verdiğimizi düşünüyoruz. Paramızın ziyan olacağını düşünüyoruz. Aslında e, kullanmadığımız eşyalarla birlikte yaşayarak zaten ziyan olmuş paramızın dışında bir de zamanımızı ziyan ediyoruz. Sadeleşirken zorlananlar için aslında mental olarak düşünce yapımızı değiştirecek üç tane farklı yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntemleri taşınırken kullanabilirsiniz. En son madde taşınmayanlar ya da çoktan taşınmış olanlar için, hem taşınacaklar için hem de çoktan taşınmış, evine yerleşmiş ama hala sadeleşemeyenler için birkaç tane önerim var. bir. Mahalle değiştireceğini değil de ülke değiştireceğini düşün. Çünkü genelde semtler arası ev taşıyoruz. En fazla şehir değiştiriyor insanlar. Ama bu sefer sanki yurt dışına çıkacağını düşün ve neleri yanına alırdın? İlk önce günlük yaşamını idame ettirecek şeyleri yanına almak isterdin, değil mi? Her gün giydiğin, muhakkak olmazsa olmaz diyeceğin kıyafetlerin, kozmetiklerin, ayakkabıların, zaten uzun süredir kullanmadığın, çok işine yaramayan ya da çok beğenmediğin eşyalarını yurt dışına taşınırken yanında götürür müydün? Peki mobilyalarından sevmediklerini yanına alır mıydın? Yoksa taşındığın yerde bunun daha güzelini ya da daha beğendiğim bir tanesini alırım deyip onu burada mı bırakırdın? Sanki yurt dışına taşınıyormuşsun gibi düşün ve eşyalarını ona göre paketle. Sevmediğin her şeyi ya sat ya da ver. Eğer kırık bozuksa tabii ki geri dönüşüme gönder. Günlük yaşantında olmazsa olmaz neler varsa sadece onları yanına almayı düşün. Koltuk, masa, sandalye, tencerelerinden sadece kullandıkların, kozmetiklerinden sadece kullandıkların, yatağın, gardırobun, sadece günlük ihtiyacını, temel ihtiyaçlarını karşılayacak eşyalarını yanına al. Süsleri, dekoratif eşyaları ikinci plana at. Onların içinde de gerçekten çok sevdiğin, tekrar satın almak isteyeceğin şeyleri yanına al. iki. Packing Party. The Minimalists benim en sevdiğim minimalist grup. Yıllardır kendilerini YouTube'dan, bloglarından ve kitaplarından takip ediyorum. Onların konuyla ilgili olan Packing Party videosunu da aşağıya ekleyeceğim.
Minimalistlerden Ryan Nicodemus'un bir packing partisi var. Yani bir toplanma, taşınma partisi. Ryan şöyle yapıyor. Taşınmayacağı halde bütün eşyalarını koliliyor. Hepsini paketliyor ve kolilerin üzerine içlerinde ne olduklarını yazıyor. Bunun sana şöyle bir faydası olacak. İhtiyacın olan bir eşyayı ararken tüm kutuların içinde kaybolmayıp ve e, aa şu da gözüme çarptı, bunu da çıkartayım, bu, buna, bunda gözüm kaldı, bunu da çıkarmalıyım diye konudan dağılmadan ve konudan uzaklaşmadan sadece ihtiyacına yönelik istediğini kutudan çıkarmanı sağlayacak. Her şeyi koliliyorsun, her şeyini. Bunu bekarlar çok rahat yapabilirler bence. Yatağını, gardırobunu bile paketlemiş Ryan. Her şeyini sanki taşınıyormuş gibi bir köşeye yığdı ve her gün sadece ihtiyacı olanları çıkardı. İlk akşam yatağını ve karyolasını çıkardı. Paketlerini açtı. Çünkü yatması gerekiyordu. Pijamasını çıkardı çünkü giymesi gerekiyordu. Tenceresini çıkardı. O akşam bir yemek ısıtıp ya da pişirip yemesi gerekiyordu. Tabağını ve çatalını çıkardı. Ama bu şu demek değil. Bütün tabak takımımı çıkartayım, bütün tencerelerimi çıkartayım, bütün mutfağımı yerleştireyim değil. Sadece ihtiyacın olanları. Gün geçtikçe şunu fark edeceksin. Kutulardan çıkardığın eşyaların sayısı oldukça azalacak. Çünkü aslında sen temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyor olacaksın. Ayakkabını çıkardın, diş fırçanı çıkardın, yatağını çıkardın, bardağını çıkardın. Haftalarca bekleyip kendini test edebilirsin. Kutudan hiç çıkarmadığın eşyaların bir kısmını yine dolaplarına yerleştirebilirsin. Bunlar mesela kısa vadede kullanmadığın ama gerçekten aslında kullandığın kıyafetlerin, ee, sadece kek yaparken kullandığın kek kalıbın mesela. O hafta kek yapmamış olabilirsin. Onu da yerine koyabilirsin. Ama e, bu demek değil ki bütün her şeyi yerleştir. Varlığını bile unuttuğun, kutuda olduğundan haberinin bile olmadığı bütün eşyalarından vazgeç. Fazla tabak, çanak, bardak, kullanmadığın, ihtiyacın olmayan çeşitli çay setleri, kahve fincanları setlerinden vazgeç. Yine hepsini ya satabilirsin, satılacak koşulda olanları ya da başkalarıyla paylaşabilirsin. Ayırdıklarını, ayırdığın tüm eşyalarını, tekrar yaşamına sokmak istediğin, istemediğin tüm eşyalarını bir köşeye yığ. Onları tekrar dolaplara yerleştirme. Mesela fazla mutfak eşyalarını mutfak dolaplarına yerleştirirsen, kullanmadığın giysilerini gardıroba yerleştirirsen, daha sonra bunları satarım, atarım, paylaşırım dersen onlar sinsice oraya yerleşmiş olacaklar ve sen yine onların varlığından haberdar olmayacaksın. Tekrar başa dönmüş olacağız. Onları Bir köşeye yığ ve senin gözüne batsın. O kadar çirkin dursunlar ki her gün onlarla ilgili bir adım atmak, onları bir şekilde evden çıkarmak için bir dürtü yaratsın sende. Fotoğraflarını çek, ilanlarını koy. E, ilanlarını koyduktan sonra eğer bir derin depolama alanın varsa oraya kaldırabilirsin. Ama verilecekleri hemen ver. Unutma, sen bu kullanmadığın eşyaları temizledin, tozlarını aldın, bakımlarını yaptın. Onlar için belki ekstra dolaplar satın aldın. Paketledin, taşıdın, hamallıklarını yaptın ve yeni evine getirdin. Ayıklama işlemi onlar için ayırdığın son zaman dilimi olsun. Daha fazla ömründen kullanmadığın eşyalar için zaman harcama. üç. Marie Kondo bir Japon katlama sanatı ustası ama aynı zamanda sadeleşmeyle ilgili çok güzel teknikleri var. Marie Kondo'yu da yıllardır YouTube'dan ve kitaplarından takip ediyorum. Son madde Marie Kondo'dan esinlenerek size aktaracağım bir madde. Diyelim ki taşındın. Yeni evine gittin. Kolilerini açtın ve yerleştin. Bu videoyu yerleştikten sonra izliyorsun. Ya da diyelim ki zaten yıllardır aynı evde oturuyorsun ve taşınma gibi bir durumun söz konusu değil. Peki sen nasıl sadeleşebilirsin? Marie Kondo diyor ki her bir eşyana dokunarak, asla dolabı açıp da karşısından bakarak değil, gerçekten tek tek eline alarak, dokunarak sana kendini nasıl hissettirdiğini bir deneyimle. Sana kendini iyi hissettiriyor mu? Tek tek eşyaları elden geçirirken iki farklı yol izleyebilirsin. Bir tanesi oda oda ilerlemek. Yani her odaya girdikten sonra oradaki çekmece, dolap ne varsa hepsini indirip e, tek tek eline alıp bunların sana kendini nasıl hissettirdiğini düşünüp iyi hissettirenleri sadece yerine koymak. İkinci yöntem ise kategori kategori ilerlemek. Yani evdeki tüm kitapları evin ortasında bir yere yığmak ve o anda sadece kitapları sadeleştirmek. Bütün giysileri bir yere toplamak ve giysileri sadeleştirmek. Bütün kırtasiye malzemelerini bir araya toplamak ve onları sadeleştirmek. Ben ikinci yöntemi daha faydalı buluyorum. Marie Kondo da ikinci yöntemi öneriyor. Yani kategori kategori ilerlemeyi. Çünkü diyelim ki yatak odanızda başucu komodinizin çekmecesinde kalemler var. Salonda çalışma masasında kalemler var. Salonda ayrıca büfenin çekmecesinde kalemler var. Mutfakta birkaç tane kalem var böyle alışveriş listesini yazmak için. Portmantoda kalemler var. Çocuk odasında kalemler var. Ee, siz böyle oda oda gittiğiniz zaman aslında kalem sayısını, kırtasiye sayısını azalttığınızı düşünüyorsunuz ama hala evin içinde yıllarca kalem almadan yaşayabileceğiniz kadar kalem var. Ve hala bunlar size bir yük getiriyor.
Şöyle yapıyorsunuz. Hepsini bir araya getirdiğiniz zaman gerçekle karşılaşıyorsunuz. İşte o zaman gerçekle yüz yüze geliyorsunuz. Ben ne istiflemişim diyorsunuz. Bu giysiler için de geçerli. Kırtasiye malzemeleri için de, mutfak malzemeleri için de hepsi için geçerli. Kategori kategori ilerlerseniz sadece en sevdiğiniz, en işe yarayan, işte mesela kalemlerden bahsediyorsak kurumamış olanlar, rengini sevdikleriniz, yazması rahat olanları tutup diğerlerini hayatınızdan çıkartın. Bir de şöyle düşünün, e, yıllarca kalem almadan yaşayacak kadar bir stoğunuz varsa neden kendinize bunu yapıyorsunuz? Belki başka bir kalem çok beğeneceksiniz, onu almak isteyeceksiniz. Kırtasiye malzemelerine meraklısınız diyelim. Farklı bir renk almak isteyeceksiniz. Hayatınıza bir renk katmak isteyeceksiniz. Bir yandan işte ben nasıl olsa aldım yıllarca almadan bunları kullanırım diyorsanız aslında bu da yanlış. Çünkü aldığınız kalemler de bir süre sonra aynı kozmetikler gibi bir ömrü var onların da. Kuruyacaklar, bozulacaklar, tarihleri geçecek ve aslında siz bir ölü yatırım yapmış olacaksınız. Onun yerine sadece sevdiğiniz eşyalarla az sayıda sınırlı tutarak yaşamak çok daha mantıklı değil mi? Bu üçüncü adım daha çok kişiye hitap edeceği için bunun üzerinde biraz daha durmak istiyorum. Çok severek kullanmadığınız ne varsa hayatınızdan çıkarın. Bu mutfak eşyaları için de geçerli, giysiler için de geçerli. Diyelim ki e, misafirinize çıkartamayacağınız havlularınızı siz de kullanmayın. Misafirinizin önünde giymeyeceğiniz kıyafetlerinizi siz de giymeyin. Misafirinizin önünde giymeyeceğiniz pijamalarınızı hayatınızdan çıkarın. Misafirin önünde pijamamı giyilir demeyin. Diyelim ki bir ev tuttunuz, yazın hep birlikte bir tatile gittiniz. Sabahları uyandıktan sonra işte mutfakta kahvaltı hazırlanırken herkes birbirini pijamayla görüyor olabilir. Başkalarının yanında, arkadaşlarınızın yanında giymekten utanmayacağınız pijamalarınız olsun gardırobunuzda ve evdeki diğer insanlar da sizi onlarla görsünler. Bu hem kendinize olan öz saygınızla ilgilidir hem de başkalarına değer vermekle ilgilidir. Kozmetiklerde de öyle. Sevmediğiniz her şeyi hayatınızdan çıkartın. Mutfak eşyalarında da misafirinizde kullanmayacağınız her şeyi hayatınızdan çıkarın. Bu da misafire kullanılmaz. Yani misafir için de özel benim tabaklarım var demeyin. Ben günlük tabak misafir tabağı anlayışına karşıyım. Eskiden biliyorsunuz hepimiz böyle salon oturma odası konseptlerinde büyüdük. Evin en büyük odası salonda hiçbir zaman oturulmazdı misafir dışında ve e, evin yarısı aslında metrekaresi o salonu kaplardı ve boşu boşuna ödenmiş kiralar vardı ömür boyunca.
İnsanlar boşuna kira ödediler o büyük evlere. Demek ki biz aslında çok küçücük bir evde de oturma odasında da oturabilirdik. Ee, ve paramızı belki daha başka farklı şeyler için değerlendirebilirdik. Ya da evin en büyük odasında rahat rahat oturabilirdik. Evimizin keyfini çıkartabilirdik. Bu misafir tabakları, misafir havluları, misafir nevresimlerini hayatınızdan çıkartın. Kendinizde ne kullanıyorsanız misafirinize de onu ya da misafirinize neyi layık görüyorsanız kendinize de onu layık görün. Hangi yöntemi uygularsanız uygulayın, çekmecelerinizde boş askılar görmek, dolaplarınızda boş çekmeceler görmek, mutfağınızda ferahlamış raflar görmek hepinize çok iyi gelecek. Kalabalıktan, fazlalıklardan, döküntülerden kurtulmuş evde yaşayan insanların mental olarak da daha huzurlu, daha dingin kararlar alabildiklerini, daha mutlu hayatlar yaşayabileceklerini düşünüyorum. Psikoloji üzerindeki etkisinin e, yadsınmaması gerektiğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize kendi sesinizin ekosunu duyabileceğiniz sadelikte evler temenni ediyorum. Sevgiler.